Merhabalar arkadaşlar. Herkese iyi öğlenler. İyi hafta sonları diliyorum. Şimdi istek olarak çok sık gelenlerden bir tanesi daha bu PEGYO. <clears throat> Pera Gayrimenkul. Ee, bir buna bakalım. Güzel bir şeyler yapmış bu. Şöyle bir kısaca bakmıştık zaten. Bir trend çizmiştik. Fena görünmüyor diye. Arkadaş da güzel bir şeyler yapmaya kalkışmış. Şöyle bir takip edelim kendisini de. Bu Fibo niye böyle kalmış bu burada? <laughs> Şunu bir düzelteyim hemen. Telefondan falan bakınca bazen telefon kontrolleri biraz sıkıntılı arkadaşlar TradingView'un. Bazen böyle şeyleri bozuyoruz. Analizleri bozuyoruz fark etmeden. Şimdi gelelim bu arkadaşı yorumlamaya. Şimdi Mart'a kadar dönelim. Çok seviyoruz böyle yerlerden başlamayı biliyorsunuz ki. Şimdi hissemiz bir lira civarındaymış aşağı yukarı Mart'a gelişte. Da bu bayağı bir ucuzmuş yani görüntü olarak. Neyse gelelim. Ee, <clears throat> Mart ayındaki bir liralardan kırk üç kuruşa kadar, yani pek çok hisse gibi aşağı yukarı yarı yarıya, biraz fazla biraz az değişiyor kendi aralarında ama bir düşüş yaşanmış. Ondan sonra arkadaşın yükselme hikayesine bakalım. <clears throat> Şuradaki Fibo'yu bir test. Yukarı yönlü hareketler. Bakın burada çok milimlik bir satış var. Bakın üç yüz seksen iki için ne diyorduk? Kuvvetli destekli, kuvvetli dirençli. Bakın buraya ulaşıyor. Şurada bir satış mum var. Görüyor musunuz? Burada. Ay buraya geldik ben kaçayım diye kaçanlar bunlar. Yukarıya hareket sıfır beşte on ay. Pardon üç yüz seksen ikide on ay. Ondan sonra sıfır beşe yolculuk. sıfır beş Fibo'dan satış geliyor. Burada testler. İkili üçlü. Hop. <clears throat> Ondan sonra hemen kırılım burada. sıfır beşin üzerine onay yukarı doğru uçurmuşlar. Roketi vurmuşlar. yedi yüz, altı yüz on sekiz pas geçirmiş. altı yüz on sekizde kuvvetli destek, kuvvetli dirençti ama bu arkadaş güzel bir gaza girmiş. yedi yüz seksen altıdan yiyeceğim ben satışı demiş. Oradan yediği satışla bayağı bir gelmiş. altı yüz on sekize tam değmemiş. Burada bir trend oluşumu başlamış. Buradan bakın yedi yüz seksen altıya tekrar geldiğinde buradan satış geliyor bir. De, ya bunlar işte şeyler arkadaşlar. Ben destekte aldım. Düştüğü yerden aldım. Dirence geldi. Ben sattım abi. Ben öyle uğraşmam diyen arkadaşlar bunlar. Bir nevi trade gibi düşünebilirsiniz. Tam yatırım değil yani. Tra- tam trade de sayılmaz. Böyle bir hal.
Buradaki satış, ondan sonra kırılım gerçekleşmiş. Burada kuvvetli bir satış gelmiş bakın. Tam Temmuz'da. Yukarıya yönlü, yani bayağı bir sarkmıştı hatta. Ondan sonra yeniden yukarıya doğru burada bizim bir fibomuzu oluşturmuş. Yataylar, oradan satış. Ağustos düzeltmesi bu galiba. Aynen. Bakın tam düştüğü yer altı yüz on sekiz, görüyor musunuz? Döndüğü yer. Kuvvetli desteğine çekilmiş. Oradan aldığı tepki alımıyla burada trende girmeye çalışmış geri. Yani burada oluşan trende. Oradan e, tekrar aşağı, tekrar yukarı derken bakın buradaki yükseliş çok ona, e, önemli. Burada bir nevi götürmüşler yukarıya. Çok güzel bir şekilde onayını almış. Tam Fibomuzdan, yedi yüz seksen altı Fibo'dan. Oradan yatay hareketler. Buradan tekrar satış. Burada tam şey mi? Yok, Eylül'müş. Yatay hareketler, yatay hareketler. Şöyle gösterelim. Ondan sonra yukarıya doğru cinnet. Görüyorsunuz ki sağlam bir çıkış. Fibo'nun bir Fibo'dan geçtikten sonra bakın ne diyorduk? Yeni devreye giren bu kısım oluyordu artık. Yeni dirençler, yeni destekler bu noktada oluşmaya başlıyor diyorduk. Yukarıya çıktı hissemiz. Tam bu Fibo'nun ikincisinden satışını yemiş bakın mum bırakarak. Ondan sonra şuradaki alta değince bir de tepki alımı gelmiş. Şöyle iyice yakınlaştırayım bunu. Bakın. Buradan satış geliyor. Abi dirence geldik, bana müsaade. Hop, destekten alım. Buraya indik, hemen salmayalım aşağı. Buraya tekrar yukarı. Bakın buradaki aradaki fark sağlamdır. yüzde on sekiz, yüzde yirmi fark var neredeyse. Şöyle iyice aşağıdan alsam. Ondan sonra yok yok peki deyip aşağı doğru basılıyor. Burada bir test var. Bir nevi düşüş onayı gibi düşünebilirsiniz. Aslına bakarsanız. Ama düşmemiş. Oradan toplamış kendini. Yeniden yukarı atmış. Ama oradan beri bir düşen var. Şimdi o kısma doğru geliyoruz. Burada yavaş yavaş düşüyor arkadaşlar. Burada bir ufak testle bir trend oluşumu var. Ondan sonra buradaki Fibo'yla deneşiyorlar. Bakın burada hem Fibo hem çizgi var. Bunu kırması çok zor. Yani kıramayınca zaten kuvvetli satış geliyor. Kuvvetli satış buraya kadar getiriyor bizi. Oradan bir alım geliyor. Bakın burayı deniyor. Kırmayı. Kıramıyor. Burada deniyor. Kıramıyor. Burada deniyor. Kıramıyor. Burada kırıyor. Yakınlaştırıyorum. Burada kırıyor. Hafif bir sürünme. Neye benziyor? İttifa benziyor değil mi? Hafif bir sürünme. Buradan yukarıya doğru hareketler. Ondan sonra hop vuruyorlar aşağı. Bir nevi onay alıyor kırdığı çizgiden. Oradan hafif yatay yukarıya. Bu hafta işte satışla beraber burada tam bak nereden dönmüş. Bak görüyor musunuz? Şurada bir trend var diyordum. Tam bu trendten dönmüş. Milimlik.
Trendten dönmüş, tutunmaya çalışıyor. Arkadaşlar bunu bu trendten tutturan kadar kafası rahat olan insan kolay kolay bulamazsınız. <laughs> Bu adamın kafası çok rahattır. Çünkü tam yerinden ve yani bakın R S I tam böyle ellinin altına iner gibi olunca kırk beş R S I'dan dönüş gerçekleşiyor. Bu trendi takip edeceğiz PEGYO için. Çünkü bu, yani buna uymuş güzel bir şekilde. Direncimiz de burası arkadaşlar. iki on dört mi on beş mi? Tam yazalım. iki on dört bölgesi bizim e, Fibonacci direncimizi oluşturuyor PEGYO için. Şöyle yazalım. Şimdi bu arkadaş güzel bir hareket yapmış. yüzde yedi yukarı yönlü. Bakalım buraya kadar gidebilecek mi gerçekten? Çünkü giderse buradan satışta yiyebilir. Kırılım gerçekleşirse başka şeyler konuşuruz. Daha önceki e, yaptığı maksimum değer iki yetmiş civarı, şunu aştığı. Ya o fitil bırakma gibi bir şey arkadaşlar. O şey değil yani. Hacimli bir kırılım değil aslına bakarsanız. Bir nevi bu Fibo'dan satışı yemiş işte. iki elli yedi diye şuraya onu da yazayım. Şimdi destek ve dirençler. Bunlardan bahsedeceğiz. Burası ikinci direncimiz. Aynı zamanda daha önce gittiği yer olduğu için burası bayağı kuvvetlidir. Burası iki on dört ile şu andaki yakın Fibo direncimiz. Ee, bizim desteğimiz bu trendi desteğimiz olarak alıyoruz. Bu trendin desteği şu an için bir altmış iki, bir altmış üç bu civarlarda. Ben altmış üç yazayım, biraz daha geçerli olsun. Bunun altına gitmesin. Bunun altına zaten şu an kolay kolay gidemez. Bulunduğu durum itibariyle. Bakın böyle gösterdiğim zaman aslında daha da güzel görünüyor. Görüyor musunuz şunu? Mesela şuradan bir şey görmeye çalışsak acaba görebilir miyiz? Evet, bir şey var ama ona daha gerek kalmamış. Yine bulunsun gözümüzün önünde. Şu kırılırsa buna bakarız çünkü. Trend çizgimiz var bir tane. Ya bu güzel bir şey. Bu alttan gelen trendler ne kadar fazlaysa o kadar iyidir. Yani hissenin e, nasıl diyeyim, temeli olarak düşünün bunu. Bina çıkıyorsunuz. Temelinin sağlam olması gibi bir şey. Buradaki bir Fibo'nun aslında kuvvetli bir alan olduğu, yani buradan öyle şakır şakır aşağı doğru dökemeyeceğini e, söylüyor bu trendler bize. Geriden gelen çizgileri bol temaslı, bakın görüyorsunuz. Şurada var, burada var, şurada var, burada var. Bol bol teması var. Onun haricinde mesela başka bir şey görebilir miyiz diye bakıyorum ama şu an biraz ortada. Acaba ona Destek olacak bir şey görebilir miyim diye bakıyorum da pek bir şey yok gibi sanki. Şu an için sayılarımız böyle arkadaşlar. Yani bu bir altmış üçün altında bir elli ikinin de altına kadar öyle çok gidem, gidebileceğini zannetmiyorum yani. Çok radikal bir şey olması lazım o iş için. Şu anda iki on dört önemli. Sanki gözünü de dikmiş gibi duruyor açıkçası. Kapattığı yer neresiydi? bir doksan sekiz. Buradan buraya yüzde sekizlik bir yol var tam. Bunun üzerine mesela bir tavan atıverse, orada kapasa bu arkadaş mis. Çok güzel görünür göze. Fibo'nun üzerine altmış deriz. Daha buraya da bayağı bir yolu var deriz. Çünkü biliyorsunuz bu Fibo'dan buraya yüzde yirmiye yakın yol var. Hadi o yüzde ikiyi düşeyim. yüzde on yedi diyelim hadi. Burada mesela yaptı diyelim tavana. Aa, bu demek ki şurayı bir denemek isteyebilir diye düşünebiliriz. iki on dörde de sadece yüzde iki mesafemiz var deriz. Görünüm olumlu bu manada. Şöyle bir şey çizecek olsak. Evet, bu bayağı çalışmış sanki. Bak. Buradan başlıyor. Şunu kapatayım. Şurada temas var. Bakın milimlik. Burada var. Burada var. Kalın muma bakın burada. Burada da kalın muma bakıyoruz. Tam döndüğü yer burası. Evet. Öncelikle bunun kırılması lazımmış. Onun için de sayı vermek gerekirse çok yakın. Yani biraz art açsa bunu kırar zaten şu an kapadığı yerden. iki, iki küsürler. Öyle demiş olayım. P G güzel arkadaşlar. Olumlu görünüyor. Şöyle bir de temeline bakalım. Orada ne yapmış? Temelde maşallah zarar zarar zarar. Ama bu bir yatırım ortaklığı. Zarar olabilir. Öz sermaye bakacağız. üç aylığa baktığımda da yine benzer bir zarar tablosu. Ama öz sermayede de artış yok. <laughs> Bir de üzerine azalma var. Evet, bu beni düşündürdü mesela şimdi. Ya batıyor çıkıyor falan filan değil ama yani ileri gitmiyor. O görülüyor. iki bin on altının yarısına gelmişiz neredeyse öz sermayede. Bir yatırım ortaklığı için bu başarısızlık demektir arkadaşlar. Yani siz diyorsunuz ki ben bir yatırım yapacağım. Bu yatırım bana kazanç sağlayacak. Şu anda kar olarak olmasa bile bu benim elimde bulunduğu için aset olarak, bakın total aset diye yazıyor burada. Aset nedir? Kısaca e, elinizdeki satılabilir para değeri olan e, her neyse odur. O şekilde söyleyeyim. Yani satılabilir bulunan objedir. Bu bir gayrimenkul yatırım ortaklığı olduğu için bunlar evdir, arsadır vesairedir diye yorumlayabiliriz kısaca. Yani yükümlülükleri biraz azalmış etmiş ama şöyle üç aylıkta baksam orada yükselmiş. Ee, borç orada azalmış. Borç azaltmışlar evet ama yani öz sermayede bir artış olduğunu söyleyemeyeceğim. Maalesef.
Toplam yükümlülükler sabit. Öz sermaye burası, bakın görüyorsunuz. Total equity dediği. Yani toplam eşitlik durumu diye yorumlayabilirsiniz bunu. Total equity'yi. Yani bütün artıdan bütün eksi çıktığında kalan ne? O da yetmiş dört milyon ediyormuş. Şimdi bu ta iki bin on altıda yüz elli dört milyon ederken şimdi yarı yarıya çekilmiş. Bu manada bir yatırım ortaklığı için bu başarısızlık demektir. Ama bizim için hisse olarak baktığımızda illaki aman batıyor, aman kaç falan anlamına gelmez. Yaptığı hareketleri takip ederiz. Ne zaman korkarız? Temelin bu kadar hani arıza olmasından. Ya uzun vadeli bir yatırım için düşündüğümüz şirket olabilir. Hem tekniği hem temeli, çünkü daha da derinlemesine araştırmamız gerekir böyle bir durumda. Böyle bir sıkıntı olabilir. Ya da o total equity, yani öz sermaye artık eksileri öpmeye başlamıştır. Menderes'te, B S Ö K'de vesaire olduğu gibi. Ha, o zaman tırsarız biraz yani. Aman dikkat edeyim buna diye. Onun haricinde teknik olarak bir arıza görünmüyor. Yani bu rakamlar önemli. Şu ikisi direnci, bu şu anda desteği. Bu kısımda kuvvetli destekler mevcut. Şu bir fibo kısımlarında. Buraya kadar zaten sıkışma da sürmemiş. Hisse yani aşağı yapışayım diye değil. Bakın düşene yapışmış hep, görüyor musunuz? Aşağı fiboya değil. Hep düşene yapışmış, denemiş denemiş, kırmış. Şu anda böyle bir hareket var. Daha burada minicik bir formasyon bile var diyebilirim yani. Şöyle bakın. Çok minicik ama. Bu ya böyle bir şey yapabilir yine. Derinliği böyle de olabilir, şöyle de olabilir. Buraya işte bir seksen falan civarında. Ya da buradan kırılım gerçekleşir. Şöyle hop hop deneyebilir. Keşke şunu denese. Çıkar, onayını almaya gelirse o zaman merhabalaşırız kendisiyle. Peki güzel. Yani bu hareketlerden herhangi birini yaparsa yazın bana, tekrar bakarız. Şu an için bir arıza görünmüyor arkadaşlar. Bu rakamları takip edeceğiz. Bu görüntüyü takip edeceğiz. Meselemiz bu. Umarım doyurucu olmuştur merak eden arkadaşlar için. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Görüşmek üzere.